Gerçekten de ciddi bir sorun. 14 milyona yakın emeklimiz var. 14 milyon emekli. İntibak sorunları var. Yıllardır çözülmedi. Emekli büyümeden pay almıyor. Kanun çıkardılar. Türkiye büyüyebilir ama emekli bu büyümeden pay almayacak diye kanun çıkardılar. Yüz karası bir kanundur ve bütün emekli kardeşlerime şunu söylerim. Açık ve net. Beni eleştirebilirsiniz ama benim de sizi eleştirmeye hakkım var. Ekonomik büyümeden emekliler pay almasın diye kanun çıkaranlar, oy verenlere oy verirseniz benim iki elim yakanızda olur, onu söyleyeyim. Ve emekli kardeşlerim, 14 milyon kişisiniz. 14 milyon. Türkiye'nin büyümesinden pay almayacak bir sınıf olarak siz tarihe geçtiniz. Ve bu tarihi yazanlar parlamento çatısı altında el kaldırdılar. Emekliler büyümeden pay almayacak diye. İtiraz eden bu kardeşinizdi. Emekliler de bizim insanlarımız. Onlar çalıştılar. Onlar ürettiler. Onlar alın teri döktüler. Onlar Türkiye'nin büyümesine katkıda bulundular. Şimdi siz geldiniz, biz size büyümeden pay vermeyeceğiz diye kanun çıkarıyorsunuz. Akıl alacak şey değil. Ama emekli olup da AK Parti'ye oy veren vatandaşıma bu çerçevede vicdanını bir kez daha sorgula diye seslenmek isterim. Emeklilerin %80'i açlık sınırının altında aylık alıyor. Açlık sınırının altında. Emekli ikramiyesi için verdiğim mücadeleyi bütün emekliler bilirler. 2018'de 1000 lira verdiler. 2022'deyiz, 100 lira artırdılar sadece. 100 lira. 2018'in 1000 lirasıyla 2022'nin 1000 lirası aynı mı acaba? Bütün emekli kardeşlerime seslenmek isterim. Aynı mı acaba? Ayrıca bazı bankaların emeklileri var. Mesela Vakıfbank emeklileri. Bunlara ikramiye bile ödenmiyor. Bu sorunların tamamını Allah nasip ederse çözeceğiz. Emeklilerin sorunlarını çözeceğiz. Emekli bu ülkenin caddelerinde onuruyla gezecek. Cebinde parasıyla gezecek. Torunu geldiğinde bayram harçlığını rahatlıkla verecek. Komşusunu ziyaret edecek. Kahveye gidip arkadaşına yeri de göreceksiniz.